T F F'nin yangından mal kaçırır gibi yaptığı Mali Genel Kurul dün gerçekleştirildi. yirmi dört Haziran'da delegelere duyurulan, en geç yedi gün önceden duyurulmak zorundaydı, on beş gün içinde gerçekleştirilen Mali Genel Kurul'da İbrahim Hacıosmanoğlu yönetimi ibra edildi. Seçimli Genel Kurul korkusu iddiaya göre T F F yönetimi bu kurulu, seçimli genel kurula çevirmek isteyen muhalif kulüplerin zaman kazanmasını engellemek için on beş gün gibi kısa bir süre içinde operasyonu tamamladı. T F F'ye karşı muhalefetin başını Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve Başakşehir çekiyor. Bu kulüpler Hacıosmanoğlu'nun gitmesini istiyordu. Ali Koç'un açıklaması vardı Mali Genel Kurul'da ayrıca K B V ve T F F'nin ortak projesi olan hakemlerin şirketleşmesi için yapılması gereken tüzük değişikliği de gündeme gelmedi. K B V Başkanı Ali Koç önce danışma kurulu sonra da şirket olarak düşünülen yapıyla ilgili şu açıklamayı yapmıştı: Kulüpler Birliği olarak yeni M H K modelinin bir parçası olacağız. Net olarak kabul etmeyen bir kulüp yok. Gelen bilgiler ise Hacıosmanoğlu yönetiminin yabancı VAR ve yabancı orta hakem konusunda bir çalışması yok. iki bin yirmi beş ila yirmi altı sezonunda şimdilik hem VAR hem de orta hakemlerin yerli olması düşünülüyor.